Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz tamircilere yazık değil mi diye bir başlık atsam bu video izlenir mi? Yani arkadaşlar 66 binde bir arabaya hem ön hem arka balata takmışız. Mümkün mertebe kaliteye önem vermişizdir. Düzgün bir balata takmışızdır ama orijinalini genellikle parçacılarda çakması oluyor. Servislerde anca oluyor. Transporter T7 mi diyeyim, T6 mı diyeyim, en son model araba arkadaşlar. 66.987 kilometre. Arabanın modeli 2021 arkadaşlar. Volkswagen işte Transporter yani arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arabanın modeli 2021 arkadaşlar. Transporter gösteriyorum size. 2021 model. Transporter 7'ymiş arkadaşlar. Araba süratte hiç durmuyor. Kısa mesafede de pedal ne kadar dolu olsa da durmuyor arkadaşlar. Şimdi yurt dışından ithalatçı parayı kazandı. Toptancı parayı kazandı. Parçacı parayı kazandı. Tamirci taktı. Tamirci taktıktan sonra adamın o istediği yerde durduğu araba artık istediği yerde durmuyor arkadaşlar. Ve bu arabaya şimdi ben ne yapacağım? Arabanın sahibinden para talep edemezsin. Çünkü arabanın sahibi sana zaten aracımın fren balatalarını değiştir, ücretini vereyim demiş. Arabanın fren balatalarını değiştik. İşçiliğimizi aldık. Parça parası alındı. Şimdi diyelim ki bu balatalar garantiye girdi. 4 tane teker sökülecek. Frenler alıştırılacak. Pistonlar ittirilecek. Yerine takılacak. Her kapağa ikişer tane cırt, 8 tane cırt arkadaşlar. Cırtın tanesi 1 TL. 50 tane poşette 50 adetli bir poşeti 50 liraya alıyoruz arkadaşlar. O da kalitesiz olanı. Kaliteli olanı 75 lira arkadaşlar. Şimdi cırt cepten gitti. Emek cepten gitti. Dükkanda işçiler bu arabayla uğraştı. Ne olacak arkadaşlar bu? Arabanın freni hiç tutmuyor. İstediğin yerde durmuyor. Demek ki fren balatalarının içindeki kalite oranı düşük. Yani diyelim ki Çin'de ya da Tayvan'da üretiliyorsa arkadaşlar, oradaki başında duran firmaların elemanları De yeteri derecede ölçüp biçtirmiyor, baktırmıyor. Çin'de hayatını, gününü gün ediyor oradaki görevli insanlar arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Ne olacak? İsmail Usta'nın günü harap olacak, bitap olacak arkadaşlar. Bu yeni taktığımız balata arkadaşlar. Bu da takacağımız balata. Her ihtimale karşı normalde diskinde hiçbir şey yok. İki ön fren diskini torna edeceğim. Hani şu parlaklık biraz gitsin, araba daha rahat tutsun, dursun diye arkadaşlar. Ama markayı söylemeyeceğim. İnşallah bizim işçiliğimizi alamayacağız yine. Biz yine aynı çileleri çekmeye devam. Arkadaşlar en azından aracın sahibi mutlu olsun diye şunlara bir toz paso alacağım arkadaşlar. Evet, balatamızın şeylerini takıyoruz. Diskimizi torna ettik. Hacı Bekir lokumu gibi. En azından müşterimiz tam memnun olsun dedik. Biz bundan işçilik almayacağız arkadaşlar. Sadece 150-300 lira iki tane disk torna parası alacağız. İşçilikleri almayacağız. Firmanın sahibi işçiliğimizi veremeyecek. Sadece ve sadece balataları garantiden değiştirme oluyormuş. Biz tamirciler Selman söküp söküp takıyoruz değil mi Selman?
Evet usta.
Cebimizden gidiyor değil mi Selman?
Evet usta.
Öğlen yemeğe gideceksin, ne olacak? Cepten yiyeceğiz değil mi?
Evet usta, cepten yiyeceğiz usta.
Eski balataları kutuya koyun abisi.
Tamam usta.
Parçacıya iade edeceğiz.
Tamam usta.
Arka disklerde de çok bir şey gözükmüyor. Bunları gelen kutunun içine koyun. Bunlar da iade.
Tamam usta.
Şimdi Allah için ithalatçı firmalar parça garantisi veriyor ama yani ustanın garantisi niye verilmiyor? Ben onu anlamadım. Ustanın cebinden niye çıkıyor işçilik onu anlayamadım ya. 2 saatimiz boşuna gitti ya. Vallahi billahi ya. Tak bakayım, inşallah bu balatalar iyi olur. Arkadaşlar freni deniyorum şimdi.
Dört teker fren balatası değiştiği için hafif bir esneklik var ama tutumu fena değil arkadaşlar. Ama bastığım zaman daha önce kayıp gidiyordu. Hiç tutmuyor gibi bir şeydi arkadaşlar. Hızlı gidelim. Evet, güven veriyor. İstediğin yerde durmak istiyor yani.